Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, Hocalı katliamının hem insanlık hem de savaş suçu olduğunu söyledi. Dönemin Ermenistan yönetimi mutlaka yargılanmalıdır dedi.
yirmi beş yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki tarihi, yani yirmi beşini yirmi altı Şubat'a bağlayan gece, Rusların desteğinde büyük bir askeri güç giriyor Hocalı kasabasına. Küçük bir kasaba. Ve çocukları öldürüyor, kadınları öldürüyor, yaşlıları öldürüyor. Yani bu hem insanlık suçu hem aslında bir savaş suçu. Bugüne kadar bu suçu işleyenler çoktan yargılanmalıydı.
Hocalı katliamının soykırım olduğunu söyledi. Ermenistan'ın yargı önünde hesap vermesi gerektiğini belirtti.
Dönemin Ermenistan yönetimi mutlaka ama mutlaka bunun bedelini hukuk önünde de, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde de ve Ağır Dünya Ceza Mahkemesi'nde de, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde de bunun hesabını vermelidir. Çünkü bu bir katliamdır, bu bir soykırımdır.
Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, Hocalı katliamı anma programında konuştu. Destici, Karabağ Zaferi'nin Ermenistan'ı hala rahatsız ettiğini söyledi.
Azerbaycan'ın tekrar yeni bir Ermeni saldırısında onların hayallerini zindana çevirecek gücü de kudreti de vardır elhamdülillah. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de, kahraman Türk ordusu da ve Türk milleti de sonuna kadar Can Azerbaycan'ın yanındadır ve yanında durmaya devam edecektir.